Merhaba, Ege Çağdaş Eğitim Vakfı olarak Çocuk ve Gençlik Edebiyatı günlerimizin yedincisini düzenliyoruz. Bu yılki temamız Yaşamak, Yaşatmak. Bugünkü söyleşimizde moderatörlüğü İzmir ÇOGED Düzenleme Kurulu üyesi olarak ben Dilek Bozan yapmaya çalışacağım. Yazar, şair, eğitimci ve sağlıkçı Sayın Çiğdem Sezer'le söyleşimize hepiniz hoş geldiniz. Kanadı Atlas Kuşlar şiiriyle edebiyat dünyamıza giriş yapan sevgili Çiğdem Sezer, bin dokuz yüz seksen üçten bugüne tam otuz sekiz yıldır şiir ve romanlarıyla edebiyatımıza zenginlik katmıştır. Çocuk ve gençlik edebiyatına sayısız eser kazandırmıştır. Şimdi sözü ateşin kırmızısını çiçeğime küpe yaptım. Yeşil taradım saçlarını ağacın, mor kurdeleler taktım. Bu rengarenk dünyayı ben çizip ben boyadım dizelerinin şairi Çiğdem Sezer'e bırakıyorum. Hoş geldiniz sevgili Çiğdem Hanım.
Çok teşekkür ediyorum bu güzel sunum için. Sizlerle olmak sevinçtir. Hoş buldum.
Dilerseniz söyleşimizin ilk sorusuyla başlayalım.
Tamam.
Sizce kovid on dokuz salgını çocukların, gençlerin hayat ve dünya hakkındaki algılarını nasıl etkiledi? İnsanlığın yaşamakta olduğu büyük ve önemli olayları kayıt altına almak ve gelecek nesillere aktarmak adına edebiyatın bir sorumluluğu var mı, olmalı mı?
kovid on dokuz sadece biyolojik değil, sosyolojik etkileri de olan bir durum. Çünkü son derece uzun sürdü ve e, çok geniş bir alana yayıldı. Neredeyse dünyanın hemen her tarafında görülüyor ve bir, birinci yılını da geride bıraktık. Bu kadar uzun süren, bu kadar geniş bir e, salgının, pandemi durumunun biyolojik etkileri yanında sosyolojik etkilerinin olması da kaçınılmaz. Ülkemiz sosyokültürel kodları açısından çeşitliliğe sahip bir bölge. Buna bir de dinsel, ekonomik ve benzeri aidiyetleri ekleyip düşünecek olursak, bu salgından, bu pandemi ortamından çocuk ve gençlerin hepsinin aynı oranda etkilendiklerini söylemek pek mümkün değil. Bunu bir ön not olarak düşmek isterim. Yani her aidiyet grubuna göre, her e, kültürel kod farklılığına göre çocuk ve gençlerin etkilenme ve bu etkilerle daha da önemlisi baş etme yöntemleri değişebiliyor.
Ama çok genel anlamda söyleyecek olursak elbette ki sosyal yaşamı bu kadar etkileyen, hatta belirleyen bir durumun bireyler, özellikle çocuk ve gençler üzerinde etkisi olması doğaldır ki kaçınılmaz oldu. Neler yaptı bize? Özellikle altmış beş yaş üzeri ve on sekiz yaş altı ki bizim konu alanımız içine giren yaş grubu bunlar, çocuklarımız ve gençlerimiz çok uzun süre evlerden çıkamadılar. Sosyalleşemediler. Sosyalleşememeleri sosyal becerilerini gelişmelerini de engelledi. Ve biz eğitimde biliyoruz ki sosyal becerilerin gelişmesi son derece önemli. Yani çocuğun sınıf içinde aldığı eğitim kadar önemli bir durum. Ve bu sosyalleşme becerilerini geliştirme ortamlarının pek, pek çoğundan mahrum kaldılar bu süreçte. Yani e, çok kesin bir cümleyle söylersem dar alanda monoton yaşamlar sürdürmek zorunda kaldılar. Hemen hemen herkes için geçerliydi bu ama çalışan bireyler, çalışma çağındaki bireyler riskli de olsa zorunluluklar nedeniyle dışarıya girip çıktılar. Yani yaşamlarında bir farklılık oluşturdular, rutinin dışına çıkabildiler. Oysa çocuk ve gençler, yani belli yaş grupları bunu yapamadıkları için büsbütün ev içlerine e, mahkum olmak zorunda kaldılar. Bir tuşla başlattıkları, yine bir tuşla kapattıkları bir dünyanın içinde yaşadılar neredeyse. Bu sosyalleşme becerilerini geliştirmesine engel olduğu gibi yalnızlaşmaya da yol açtı elbette. Çünkü insanın insana dokunması çok önemli. Her yaşta önemli ama özellikle e, gelişme çağında olan çocuk ve gençler için çok daha fazla önem taşıyor. Akran gruplarıyla, yaşıtlarıyla birlikte olabilme, ev dışındaki ortamlarda e, bunlarla iletişim kurabilme, bu onların yaşam becerilerini geliştiriyor. Doğal olarak evde kalmış olmaları bunlardan yoksun kalmalarına neden oldu ve yalnızlaşmalarına yol açtı. Sadece yalnızlaşma da değil, hem birebir kendi yaşadıkları, yani okul, akran birlikteliği vesaire gibi ortamlardan yoksun kalması, hem ev ortamında e, ebeveynlerin, yetişkinlerin bilerek ya da bilmeyerek kaygılarından, e, endişelerinden söz etmeleri, çocukların bunlara muhatap olmaları, onlarda da bir endişe e, ortamının doğmasına yol açtı. O belirsizlik çocukları da etkiledi. Endişe gelişme çağındaki bireyler için e, biliyoruz ki son derece sakıncalı bir durum. Bu e, belirsizlik, endişe çocuğun gelecekle ilgili güven kaygıları, kaygılarının artmasına neden oluyor.
Güvensizlik de bir bireyin bütün hayatı boyunca bu çağlarda tanık olduğu, olmak zorunda kaldığı güvensizlik onun bütün yaşamını etkileyecek bir duygu durumu. Yani e, pek çok etkisi olmakla birlikte kovid on dokuzun çocuk ve gençler üzerindeki bence en önemli, en kalıcı ve en çok üzerinde durmamız gereken etkisi yalnızlaştırması, gelecek hakkında belirsizlik yaratması, bunun da kaygıya neden olması ve güven ortamını zedelemesi. Yani çocuğun geleceğe güvenle bakabilme olasılığını azaltmış olması. Bir de ölüm olgusuyla çok sık yüzleşme gibi bir durum var elbette. Her insan normal koşullarda da ölümle elbette ki yüzleşiyor. Kimi çok erken çağda yapıyor bunu, kimi daha geç çağda. Ama kabul ederseniz ki son bir yıldır ölüm olgusu gerek birinci derecede yakınlar, ikinci derecede yakınlar, aile, arkadaş çevresi, gerekse çok uzak çevre olmasına karşın ülkenin, dünyanın herhangi bir yerinde gerçekleşen ölüm, iletişim olanaklarının fazlalığı nedeniyle evlerimize bomba gibi düşebiliyor. Ve çocuklar normal koşullarda olduğundan çok daha fazla bu ölüm gerçeğiyle yüzleşmek zorunda kalıyorlar. Bütün bunlar elbette o çocukların duyuşsal, bilişsel, ruhsal gelişimlerini etkiliyor. Burada önemli olan, bu etkileri büsbütün ortadan kaldırmamız mümkün değil belki ama bunların çocuklar üzerindeki olumsuzluklarını ne kadar azaltabiliriz? Yani biz çocuk ve gençlerimizi bu ortamda ne kadar az hasarla çıkarabiliriz? Bununla nasıl baş edebiliriz? Yani etkileri saptamak elbette ki önemli ama bence asıl önemli olan bu etkilerin çocuk ve genç birey üzerindeki yarattığı tahribatı en aza indirebilmek. Umarım bunu başarabiliriz. E, sanırım e, sorunuzun ikinci kısmı e, bu pandemi ve benzeri ya da başka herhangi bir sorun, e, edebiyatın bunları kayıt altına alma gibi bir zorunluluğu var mı diye sormuştunuz. <clears throat> E, edebiyat en azından benim kabul ettiğim, benimsediğim kadarıyla zorunluluktan değil, ihtiyaçlar ve isteklerden doğar. E, bu nedenle edebiyatın kayıt altına alma gibi bir zorunluluğunun, ama o zorunluluğu özellikle tırnak içinde kullandığımı söylemek istiyorum. Edebiyatın böyle bir zorunluluğu olduğunu kabul etmiyorum. Çünkü edebiyatın e, bir işle, e, ilk işlevi bireyin, bu çocuk olabilir, genç olabilir, yetişkin olabilir, Estetik algısını geliştirmek, daha estetik bir dünya algısı oluşturabilmesine yardımcı olabilmek. Ama bunu yapan edebiyatçı bireyin dünya üzerinde durduğu yer, dünyaya bakış açısı, olayları algılama, aktarma, yorumlama biçimi onun ürettiklerine yansıyor. Yani kendini çağından sorumlu hisseden bir birey, edebiyatçı birey, üretirken doğal olarak zorunluluklar nedeniyle değil ama yaşama bakışı, yaşam algısından kaynaklanan bir duruşla bu travmaları bir şekilde ürünlerine yansıtabilir. Ben kendi adıma onlar arasında olduğumu söyleyebilirim. Kendimi yaşadığım çağdan sorumlu tutuyorum. Bunu bir zorunluluk olarak, insani bir zorunluluk olarak görüyorum. Edebi bir zorunluluk olarak değil. Ama benim insani zorunluluklarım, sorumluluklarım elbette ki yaşam biçimim olduğu kadar ürettiklerimi de etkiliyor. Bu nedenle henüz korona değil, Covid değil, pandemi koşulları değil. Bu konuda henüz bir şey yazmadım, yazar mıyım onu da bilmiyorum. Ama daha önce
Ben de onu merak ediyordum. Bunu, ben de onu merak ettim, sormak istedim. Siz cevap verdiniz.
yok, henüz öyle bir şey yazmak niyetinde değilim. Ama bir süre sonra bir gün kendiliğinden böyle bir e, durumu konu edecek bir metne başlay- başlar mıyım, başlamaz mıyım? Bunu zaman gösterir. Bunu bilemiyorum. Ama daha önce yaşadığımız e, göçmen, savaş ve benzeri sorunlarla ilgili e, kitaplarım var. Bunları yazdıklarıma konu edindim. Edinmeye de devam edeceğimi biliyorum. Ama dediğim gibi özellikle Covid on dokuzun böyle bir yansıması olur mu? Olursa nasıl olur? Bunu şimdiden kestirmem mümkün değil. Umarım yeterli bir yanıt olabilmiştir.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ee, çok teşekkür ederiz. Diğer sorumuz da, siz aynı zamanda bir şairsiniz. Şiirleri çocuklara, gençlere iletmeye çalışıyorsunuz. Yaşamımızda, çocuk ve gençlik edebiyatında şiirin yeri nerededir, nerede olmalıdır?
Nerede olmalıdırla nerede ol, nerede olduğu arasında neredeyse uçurum var. Keşke öyle olmasa. Bir şaire bunu sorduğu zaman, sorduğunuzda yani ömrünün çok uzun bir süresini şiire vermiş, onunla hemhal olmuş bir şaire, hem çocuklar için hem yetişkinler için şiir yazan bir şaire bunu sorduğunuzda elbette ki şiirin yeri dünyamızın tam merkezinde olmalı. Hem genel anlamda, coğrafi anlamda <laughs> dünyanın hem de birey olarak bizim merkezimizde olabilmeli. Öyle mi? Maalesef değil. Yani şiirin ironik bir biçimde hem en çok yazılan hem en az okunan tür olduğunu artık neredeyse herkes biliyor ve söylüyor.
Bunun nedeni belki de bizim şiir konusundaki algımızda bir çarpıklık olması. Maalesef gerçek anlamda e, şiiri algılamak çok zor. Yani iyi bir şiiri, şiir okuru olmak çok fazla birikim istiyor. Farklı bir birikim istiyor. Çok iyi bir okur olabiliyorsunuz ama bu sizin çok iyi bir şiir okuru olmanıza yetmiyor. Ee, bunun nedeni şiir dilinin gündelik dilden, hatta diğer edebi türlerin dilinden daha farklı olması. Şiir dilinin kodları çok daha farklı. O kodları bilmiyorsanız şiire girmeniz mümkün olmuyor. İçine giremediğiniz bir metni de içselleştirmeniz ve yaşamınızda buna çok özel bir yer vermeniz, vermeniz elbette mümkün değil. Bunu çok basit şöyle ve açıklayabilirim, çok özetle. Şiirin dili imgelerden oluşuyor. İmge bizi açık, kapalı, uzak, yakın çağrışımlara yöneltiyor, göndermelere yöneltiyor. Ve bu çağrışımlar, bu göndermeler bizim beynimizde algı kapılarının pek çoğunu açıyor. O güne kadar kapalı olan, belki de olduğunun farkında bile olmadığımız algı kapılarını açıyor. Çünkü e, insan algısının kapısı sonsuza kadar gidebiliyor ama biz maalesef o kapasitenin çok küçük bir bölümünü kullanabiliyoruz. İşte imgeler uzak yakın çağrışımlarıyla, göndermeleriyle o bizim var olduğunu bile belki de fark etmediğimiz algı kapılarını önce gıcırdayarak yavaşça, ağır ağır ama onun daha sonrasında sonsuza kadar açıyor. İşte o ağır kapıyı açabileceksek, açabilirsek oradan bize gelen o yoğun ışığı görmemiz de mümkün. Bu bizi analitik düşünceye de sevk ediyor. Yani toplumda genel olarak şöyle bir algı var ki bir doğru. Şiir estetik algıyı geliştirir. Evet, şiir estetik algıyı diğer edebi türlerin hepsinden çok daha fazla geliştirir. Ama sadece estetik algıyı geliştirmez. İşte bu neredeyse paslanmış olan algı kapılarını açabilme kapasitesi nedeniyle bilime giden, analitik düşünceye, dolayısıyla da bilime giden yolu da açar. Neden e, bilim konusunda çok fazla gelişmeler yapamıyoruz, bulamıyoruz? Çünkü yeterince şiir okumuyoruz. Bunu dediğimde başta gülenler oluyor ama sonra anlattığım zaman aa, evet olabilir e, diyorlar. Çünkü işin gerçekliği bu. Ha, bana sorarsanız sadece estetik algıyı geliştirebilmek, çocukların dünyaya farklı pencerelerden de bakabilmesini sağlamak adına ki eşitlik, özgürlük, bütün e, bu kavramlar da bu geniş bakış açısının içine sığdırılabilir. Sadece bunun için bile şiir olmalı, okunmalı. Ama bunu önemsemiyorsanız hiç değilse bilimsel açıdan yaklaşın ve bu açıdan şiirin gerekliliğini kabul edin. Şimdi neden böyle ya da nedeninden ziyade nedenlerini biliyoruz aslında. Ne yapılabilir? Ben buna daha çok odaklanıyorum. E, biliyorsunuz ilkokullarda bir medya okuma yazarlığı dersi koyuldu bir dönem. Hala var mı bilmiyorum.
Evet, bu gerekli elbette. Yani medya haberlerini yar, ön yargılı değil, yanlış açıdan değil, tarafsız, objektif okuyabilme, bu önemli çocuklarımız için. Ama ben bunu hep şiir için düşünürüm. Şimdi biz çocuklarımıza okuma yazmayı öğretiyoruz. Çok iyi, tabii ki öğreteceğiz. Çarpım tablosunu da öğretiyoruz. Evet, elbette öğreteceğiz. Ama çarpım tablosunu öğretmeden onların matematik profesörü olmasını beklememiz mümkün değil. Bırakın bu profesörü olmayı, gündelik hayatlarını sürdürebilecek kadar matematik becerileri olmasını bile bekleyemeyiz. Çarpım tablosunu önce öğrenecekler. Rakamları, sayıları, bunların birbiriyle ilişkilerini öğrenecekler. Peki o zaman şiir dilinin A B C'sini öğretmeden çok iyi şiir okuru olmalarını ve bunu hayatına yerle, hayatlarına yerleştirmelerini nasıl bekliyoruz biz onlardan? Madem ki şiirin ayrı bir dili var, madem ki şiir imgelerden ve bu imgelerdeki kodların çözülüp çağrışımlara e, ulaşılmasından geçiyor, o zaman biz bunu daha ilkokul çağında çocuklarımıza öğretebilmeliyiz. Yani şiirin ayrı bir dili olduğunu, bunun kendi alfabesi olduğunu, imgelerden oluştuğunu, o imgelerin açık, kapalı, uzak, yakın çağrışım ve göndermeleri olduğunu, bunların nasıl okunması, algılanması, içselleştirilmesi gerektiğini çocuklarımıza daha okuma yazmayı öğrenir öğrenmez öğretmeye, onlarla bunu paylaşmaya başlamazsak, yetişkin çağlarında iyi bir şiir okuru olmalarını beklememiz hayalden öteye geçmez. Umarım başarabiliriz bunu.
Umarım, umarım bu hayallerimiz de gerçekleşir diyelim.
Evet, umarım.
Ee, çok güzel, çok e, zevkle dinlediğim bir söyleşiydi. Çok teşekkür ediyorum. Bu kıymetli söyleşi için e, bütün konuklarımızla birlikte teşekkürümü yenilemek istiyorum. Hepinize iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim. Ben de hem size, sizin şahsınızda emeği geçen bu güzel etkinlik ve beraberlik için emek veren herkese teşekkür ediyorum. Keşke yüz yüze olabilme, göz göze bakabilme ve birlikte bu anı paylaşabilme şansımız da olabilseydi. Ama işte kovid on dokuz yalnızca çocukların ve gençlerin sosyal yaşamlarını etkilemiyor. Biz yetişkinlere de böyle engeller koyuyor. Aramızda engellerin olmadığı, sanaldan değil, reel hayatta yan yana olabileceğimiz nice etkinliklerde birlikte olabilmek dileğiyle emek verenlere, dinleyenlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.